Mehmet Fetihler Sultanı elli dokuzuncu Bölüm Fragman Analiz. elli dokuzuncu bölümde Mehmet saraydaki düzeni kökten değiştirecek. Çandarlı Halil Paşa'nın gizli planları tamamen ortaya çıkacak ve Mehmet artık ona karşı açık bir tavır alacak. Uzun zamandır içinde büyüttüğü kuşkuların doğrulandığını gören padişah, Çandarlı'yı görevden alacak ve çevresine sadık adamlarını yerleştirecek. Sarayda bu kararla birlikte büyük bir sarsıntı yaşanacak, birçok kişi safını belirlemek zorunda kalacak. Bizans cephesinde ise Konstantin, Mehmet'in hazırlıklarını fark edip surlarda savunmayı güçlendirecek. Ancak Mehmet bu hamleyi önceden öngörmüş olacak ve ordusunu yeni bir plana göre yeniden konumlandıracak. Top dökümcüsü Urban'ın çalışmaları tamamlanacak, dev toplar artık hazır hale gelecek. Bu topların ilk denemesi bu bölümde yapılacak ve Bizans'a Mehmet'in gücünü hissettiren ilk mesaj gönderilecek. Saray içinde bir ihanet olayı yaşanacak. Mehmet'in en güvendiği kişilerden biri, Bizans'a bilgi sızdırırken yakalanacak. Bu kişi Mehmet'in huzuruna çıkarılacak ve padişah hiç tereddüt etmeden cezalandıracak. Bu olay, Mehmet'in artık kimseye taviz vermeyeceğini herkese gösterecek. Orduda da bu infazdan sonra mutlak bir disiplin sağlanacak. Bu bölümde Mehmet'in iç dünyası da sertleşecek. Artık genç bir hükümdar değil, fethi için yanıp tutuşan bir lider olarak hareket edecek. Babasının öğütlerini hatırlayacak, dualar edecek ama duygularına yer bırakmadan sadece hedefe odaklanacak. Artık tek bir amacı olacak, İstanbul'u almak. Sonlara doğru büyük kuşatma hazırlığı başlayacak. Surların karşısına ordu dizilecek, sancaklar açılacak, toplar mevzilenecek. Mehmet atının üzerinde ordusuna bakarak fetih emrini verecek. Bu sırada Bizans cephesinde de çanlar çalacak, şehir halkı korku içinde surlara toplanacak. Bölüm, Mehmet'in fetih başladı sözüyle bitecek. Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.